Bu sergide yer alan işlerim son zamanlarda yaptığım, hatta bu pandeminin başlangıcında özellikle yaptığım işlerden daha çok oluşuyor. Resimlerimde genelde büyük boy portreler ve bunları çok geniş yüzey fırçalarıyla boyuyorum. Yani direkt desen çizmeden, direkt 20-30 santim eninde fırçalarla spontan bir şekilde yaklaşıyorum ve o şekilde oluşturuyorum. Sergide de yaklaşık sanırım 20'den fazla yapıtlarım ve bazıları ilk kez görülüyor. Bir geçen yıldan itibaren Galeri Selvin'in 35. yıl sergilerinden bir sergide bazı işlerim, bu büyük boy işlerim yer aldı. Sanırım yani çok ilgi de görmüştü ve daha sonradan da bu sergiye birlikte karar verdik. Ve bu sergi bu şekilde oluştu. Sergideki yapıtlarım tabii bunun çok öncesi, bu serüvenin başlangıcından itibaren de düşündüğüm zaman daha çok modellerle çalıştım bu yüzleri. Daha sonradan da tabii farklı, beni etkileyen farklı imajlar ve o imajlardan yararlanarak devam ettirdim. Ve bu modelle çalışmaları daha çok yaptığım için o imajlardan çalışsam dahi sanki karşımda yaşıyormuş gibi birisi, onu hissediyorum o imajlarda. Ve bu resim normalde bir figüratif resim. Belki çok disiplinli bir iştir ama ben bu disiplini sağlarken çok yüksek bir konsantre sağlayarak, yani bir ayin yapar gibi bu resimleri yapıyorum ve o an anlık spontan kararlar, spontan fırça vuruşları ve geri dönüşümsüz fırça hareketleriyle oluşturuyorum bu şeyi. Aslında bir anlamda bu yüzlerde her santimetre karede veya her 10 santimetre, 20 santimetre karede bana has, bana ait çok ritmik, müzikalite oluşturacak şekilde bir ritim oluşturuyorum. Yani portre yapmanın da ötesinde bir şekle dönüştüğünü söylüyor izleyenler. Bu Galeri Selvin'deki bu sergim 20 Mart'a kadar sürecek. Sanatseverleri de bekliyoruz.